Bu 60 saniyede Neymar. 5 Şubat 1992'de Brezilya'da doğdu. Futbola 3 yaşında başladı. Babası da eski bir futbolcuydu. Çocukken futbolu deli gibi seviyordu. Sokaklarda, sahalarda hep topun peşindeydi. Santos'ta parladı. Henüz 17 yaşındayken yıldız oldu. 2013'te Barcelona'ya transfer oldu. Messi ve Suarez'le birlikte efsanevi MSN üçlüsünü kurdu. 2017'de Paris'e 222 milyon euroya transfer oldu. Bu dünyanın en paralı transferi. Milli takımında da parladı. Ama sakatlıklar yüzünden Dünya Kupası'nı kazanamadı. Bazen yeteneğiyle, bazen de dramatik hareketleriyle gündeme geldi. O sadece bir futbolcu değil. O adeta sahnede efsanevi bir yıldız. Neymar'ı seviyorsan abone olup like atmayı unutma.